Biri seçmeyen düşmanındır. Bu akşam Roma'da birlikte galaya gidiyoruz. Kıyafetime bir önceki videoda beraber karar verdik. Şimdi birlikte hazırlanalım. Saçımı böyle yapacağım çünkü giydiğim kıyafet, giyeceğim kıyafet zaten çok hareketli bir kıyafet olacak. Çok da fazla vaktim yoktu. Onun yerine gidip makarna ve dondurma yedik. O yüzden saçımı şöyle bir topladım. Hızlıca da makyajımı yapıp çıkacağız. Eylül ayında bile Roma hala çok sıcak. O yüzden yine hafif bir ten makyajı yapacağım. Neden Roma'ya geldik peki biz bu gala için? Elimle süreceğim. Buraya Prime Video ile birlikte geldik çünkü bu sezon Hotel Costiera diye bir dizi başlayacak. Bu otel aslında Positano'da. O yüzden biz önce Napoli'ye geçtik. Napoli'den Positano'ya gittik ve şimdi Roma'ya geldik. Başka bir ten makyajı yapmayacağım ama şu gözümün altını ve burun kenarlarımı biraz kapatacağım.
Bak demiştim bile.
Ay, bir şeyleri devirdim. Türkiye'den sadece biz varız. Dünyadan bir sürü insan var. Brezilya, Meksiko, nereler vardı Bülent? Arjantin, Amerika'dan, Los Angeles'tan dört beş kişiyle tanıştık.
L A'den beş kız var ya.
Yani aslında Avrupa'da yapılan bir premiere göre, bir galaya göre uzak mesafelerden gelen çok fazla insan var. Far koyacaktım, unuttum. Neyse, şu bronzer stickle yaparız artık herhalde bir şeyler. Elbiseyi sizinle beraber seçtik dedim ama hangi elbiseyi seçtiğimi henüz bilmiyorsunuz eğer videonun sonuna sarmadıysanız.
Böyle görmüşler, uzak ara kazandı hepsi.
Oldu.
Sordun artık. İnsanlar cevap verdi.
Evet, siz ne dediyseniz onu seçiyorum.
Onu yapacaksın yani. Adamlar sana makyaj yaptıralım mı dediler. Daha çoğunu istiyorsun, onlara yaptırmalım.
Öyle mi dediler?
Kız dedi ya makyaj saç ister misin?
Aa, öyle bir hakkım mı vardı?
<laughs> Söylüyor sabah otobüste. Hayır hayır dedim. Hiçbir şeye gerek yok.
Ben hiçbir şey anlamamışım. Hiç böyle bir şey bilgiden haberim yok. Hoş, yine kendim yapmayı tercih ederdim ama.
Bence orada anladın. Tercih ettin. Şimdi hatırlamıyorsun. Değil mi?
Ee, rimeli sürerken biraz gözüme bulaştırdım ha. Evet, böyle bir şey sürelim. Nasıl bir ruj sürelim?
Aşkım her şeyi insanlara sorma. Bir şey kendi karar ver.
Sana soruyorum. Her şeyi sana soruyorum ben bu hayatta. Alt tonlu.
Eight Color'ın chocolate musu da çok güzel ama sende var diye dedim.
Ana. Beauty'nin şu minnoş highlighter'ının güzelliğine bakın. Ve hemen elbisemi giyeceğim.
O seninki o mu?
Hayır değil. Böyle satılıyor. Giyinelim mi?
Şuradan döndürünce de güzeldi aslında.
Bu arada bunu seçmiştiniz değil mi? Yani um- umarım bunu, hayır şu anda izleyenler de bunu seçmişti.
Onu seçtiler ya.
Diğer opsiyonlarımız da çok güzeldi, evet.
Nasıl yüksek dikey mi?
Şey, bunu böyle e, fiyonk gibi yapabilir miyiz arkada?
Ama böyle çok güzel oluyor ortadan da şöyle olunca.